Hmm, Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Cuphead oynuyoruz arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım.
Well, Cuphead and his pal Mugman, they like to roll the dice. By chance they came.
Başlayalım ben. E, arkadaşlar ben bunu ve bu e, patates, soğan ve havuç bosslarını e, üçünü de yendim arkadaşlar. Bugün yine onları yine siz görün diye yine yeneceğim. Yenebilirsem tabii.
Now go!
Allah. Hı. Arkadaşlar ben bir kere bunu üç kalple yendim, yemin edebilirim. Çok kolay bunu yenmek. Arkadaşlar bu arada e, Ramazan gününüz kutlu olsun. E, Ram Ramazan gününüz kutlu olsun diyorum. E, arkadaşlar oruç musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer oruçsanız bir kalp atın yorumlara. Bunu düşüreceğim. At aldı buradan. Koş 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 koş.
Aç. Vur. Bunu vurabiliriz böyle. Arkada da bizi kovalayan çiçek var arkadaşlar. Boss'a köle olmuş resmen. Anam. Bir kalbim var, bir kalbim var. Tüh be. Ya şu en, en başta şu mantarı aşayamasaydım. Arkadaşlar en sona geçtiğimde arkadaşlar bir çizgi oluyor. O çizgide de arkadaşlar bravo yazıyor geçtiğinde. Şu mantarı da şöyle vur. İnşallah yok olmuştur. Kalbim gitti nedense. Bu bir kalple inşallah dayanabiliriz. Ha, bu beni takip ediyor lan. Hala mı takip ediyor Allah'ım yarabbim. Beni sünnetimde bile takip eder ya. Of. Helikopter gibi bir şey geliyor anlamıyorum ki. Vur be. Abi. Tam yok oluyormuş bakın. Tüh be.
Arkadaşlar iki dakika ben şu yendiğimin kanıtını göstereyim galerilerden. Arkadaşlar ben on bir Nisan'da yendim arkadaşlar ben bunu. on Nisan değil. En son burada kalmışız. Sonra ucunda kalmışız böyle. Sonra da böyle burada yendim. Çizgi var. üç kalple hatta. Yendim böyle. Bu ne lan? Arkadaşlar bu suda yendim arkadaşlar. Onun da kanıtını arkadaşlar. Ay kanıtını diyorum. Onu da başka bir zaman e, yeneriz arkadaşlar. Yine ya azıcık bir tur Free Fire oynayalım. Arkadaşlar birazdan arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar arkadaşlar geldim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar arkadaşlar <laughs> arkadaşlar ben bugün arkadaşlar kardeşimle birlikte Free Fire oynayacağım arkadaşlar. Şimdi birazdan kardeşimi kardeşimi de alacağım. Hemen aldım. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar benim, benim de arkadaşlar şöyle şeylerim var. Şunlar arkadaşlar bugün gidecek. dokuz saat kaldı gitmelerine. Bunda otuz altı saat. Yani bir, iki, üç, dört, beş, dokuz tane karakterim olacak arkadaşlar. Şimdi on iki tane karakterim var. Hemen şunu seçelim. Arkadaşlar kardeşim tipini değiştirmiş. Hazır mısın? Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen açılsın geliyorum. Takım kodunu da göstereyim de. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar ne yapıyorsun?
Bir yere
Oyun hala başlamadı arkadaşlar. Full robot mu lan bunun her yeri? Şimdi bu baştan girelim. dokuz dakikadan beri video çekiyorum ya.
Niye oyun başlamadı?
Heh.
Başladı.
Onunla bir fotoğraf çektik ya. Koş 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 koş. Bacak bacak mı? Böyle sesi. Başka şurada var. yirmi altın çıktı. Bir de şurada var. elli altın çıktı. Güzel güzel. Arkadaşlar ben buna altın değil değil. Ee, ben buna para demem lazım ama ben buna altın diyorum. Koş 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 koş. Şu, şunu Uy, bugün bayağı zengin olduk arkadaşlar.
Ne çıktı orada lan? Bir sürü koydular.
elli, elli para, yirmi para, on para vallahi hepsi.
Hmm, yüz para bile çıkıyor. Ben kaçsın?
Hı?
Kaçsın sen? Atladım ben.
Ben de. Sen atlar atlamaz. Ben atladım zaten. Seni takip ediyor muyum? Oğlum bizim şeyden uzaklaşıyoruz.
Neredesin?
Ben mi?
Hı.
Ben seni takip ediyorum.
Neredesin ki? Yukarıda mı?
Seni görüyorum ben. Aşağındayım. Ben seni takip ediyorum oğlum.
İndim ben motosiklet buldum.
Ben de.
Aynı mı?
Evet. Farkındayım ya zaten.
Ben bir sürü Hayır, bin.
Bizim kim öldü? Çınar yakınlarda adam var, binemeyiz. Kaç kaç.
Nereye gitti?
Boş ver ben, sen beni.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Silahla, silah arayacağım.
Selim oralarda adam var.
Neyse. Ay Mehmet yine motosiklet buldum.
Ben Lamborghini buldum.
Yemin.
Şaka şaka.
Neredesin? Mehmet çok uzaklaşmışsın.
Çok mu uzaktayım?
Hı?
Ne yapalım oğlum, uzaklaşmamız lazım.
Ben sana yetişiyorum.
Senin niye kalbin gitti? Ha benim benim gitmiş kalbim.
Evet gördüm seni. Otobüs yapıyorum. Benim şey değil mi o karakterler?
Çınar.
Hı.
Sen kadar sen gide koy. Uzağa.
Niye?
Ben gelirim.
Sen neredesin ki?
Hı? Gelirim ben, sen şey adamın yanına git.
Hı.
Dur eğil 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 eğil. Allah. Ters mi yaptık acaba? Ters yaptık ya. Çınar benim yanıma gel çabuk. Nasıl becerdim ama. Hayır hayır hayır.
Neredesin bilmiyorum.
Ben acayip uzağa gittim sizden.
Neredesin ki?
Vallahi iki, iki yüz mü?
iki yüz mü?
Araba buldum ben, araba.
Ee, ben de araba buldum. Ah bu sensin.
Evet koş koş. Adam var.
Mehmet ölüyorum.
Adam var, koş. Sıçacağım amına. Çınar ölüyorum, koş.
Öldüm. Öldüm.
Ben de. Nasıl becerdiysek artık. Eğitim oynayalım mı?
Hı.
Hı?
Sevmiyorum ya.
Sen beni mi attın?
Hı. Tamam dedim. Ben seni atmışım. Hı.
Hadi başla.
Dur.
Bak benim her yerim robot.
Dur Mehmet. Hı. Bak bir tane kaldı bundan. Dokuz.
Hmm.
Hı.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar e, benim kardeşim arkadaşlar şu bunların altısını aldı, tek ortadakini alamadı. Onu da alacak.
Arkadaşlar oyun açılsın hemen geliyorum. Arkadaşlar arkadaşlar geldim arkadaşlar. Ee, şimdi şu kutuyu açalım.
Öyle değil mi?
Ya sus ya.
Arkadaşlar arkadaşlar gel.
Ya sus. Arkadaşlar. Şey uçağa binelim arkadaşlar, hemen geliyorum.
Ben diğerlerine gidelim.
Arkadaşlar arkadaşlar geldim. Arkadaşlar <laughs> yine ya aynı hatayı yapıyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi kardeşimi takip ediyorum.
Atladım.
Ben de. Oha lan. Mavi alev çıkıyor senden.
Hı.
Ben neredeyim sence?
Nerede?
Nerede?
Ya yine kesin uzaklaştı benden.
Hayır.
Ne?
Bak. Yanındayım.
Ha.
Seni takip ediyorum.
Hop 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 başım dönüyor.
Aa, çok döndürdün aferin. Bizi niye buraya getirdin? Oha! Bak bana.
Ben Lamborghini buldum.
Bana bak bak. Böyle doğdum.
Ben Lamborghini, ben Lamborghini buldum. Hop atladım.
Çınar ben birazdan geleceğim silah bulup. Tamam.
Yok.
Sen yine de benden uzaklaşma.
Ben ev arıyorum. Ya buldum da ev.
altı yüz T L'm var. Güzel.
altı yüz T L mi?
Evet.
Nereden buldum bakalım? Bende de üç yüz. Balta buldum.
Hiçbir yerde yok ama yukarı yukarı git. Bu ne lan parkur gibi. Tövbe tövbe. Bak. Yine düştüm ya.
Evet yine mi oradasın ya? Hep seni mi takip edeceğim?
Çok güzel uzaktan nişancı buldum.
Gördüm seni. Birsin. Benden çok uzaklaşmışsın.
Sen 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 gide koy, ben silah bulacağım.
Hı. Gördüm Mehmet.
Gel.
Ama araba, Lamborghini.
Hı? Sen gel Çınar. Çınar.
Ya. Kesin zırnağıyla bir şeyleri kırdı.
<laughs> Gel gel. Bin Lamborghini'ne.
Dedi.
Bin bin. Lamborghini'ne bin.
Şimdi.
Niye altı yirmi dokuz yaş yazıyor?
İnşallah ölmeyiz. Hı?
Niye yirmi dört yazıyor?
Ne bileyim. Sağlık vardı, keşke alsaydık.
Bir tane sağlık.
Ben de sıfır, sen de. Sende kaç var? Yemin et.
Şaka şaka. Tam gözükmeyecek yerden Hatta yerden. Niye benim kalbim az?
Sus. Benim daha az. Bin.
Hı hı. Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Nerede?
Ölüyor. Arabayı, Arabayı patlattı.
Nerede oğlum bu? Gördüm adamı.
Niye
Ananı ya.
Öldüm ben. Öldüm ben.
Ya. Bir de hiçbir silahım yok.
Ne? Ne?
Silahım var da onu kullanma zamanım olmadı. Abi eksi yeme be.
Eksi yemedim ben.
Neydi?
İki.
Artı. <laughs> Nasıl iki artı yapıyorsun?
Hı. yirmi beş kişiden on beşinci olmuşuz. Bir de bu oyunda yirmi beş kişi öldürdüm.
Hmm, arkadaşlar arkadaşlar bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar olsun. Arkadaşlar benden bu kadar. Ee, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.